Kabe'yi tanıyalım.
Tamam, anlıyorum.
Esselamu aleyküm, Nussa, Rara.
Ha?
Ve aleykümselam.
Ve aleykümselam. Bir saniye bekle. Ha, Zeynep.
Merhaba teyze, Nussa, Rara.
Lütfen içeri gir.
Annem ve babamdan hediyeler getirdim. Yakın zamanda Umre'den döndüler.
Öyle mi? Elhamdülillah.
Vay canına.
Burada çok fazla şey var.
Elhamdülillah.
Cezakallahu hayran canım.
Rica ederim.
Aa, ablam gelmiş. Onlar nedir abla?
Rarra canım.
Vay! Bu zemzem suyu anne, baksana.
<laughs>
Lütfen oturun.
Size içecek getireyim.
Ve bir de Umre'den gelen bir miktar atıştırmalıklarım var. İşte.
Ha, bu taşlar çok güzel.
Vay.
Rengarenk görünüyorlar değil mi?
Onlar aslında kaya çikolata.
Ha? Ha?
<laughs>
Çikolata mı?
Vay canına. Bu da Kabe'nin maketi ha.
Ha, Kabe mi? Namazda Kabe'ye dönüyoruz öyle değil mi?
Aynen öyle. Kabe namaz için kıblemizdir. Mekke'de bulunuyor.
Aa.
Ve çok büyük.
Wow. Gerçeğini gördün mü ablacığım sen?
Evet, gördüm.
Vay. Demek ki sen umre yaptın öyle mi?
Hayır, henüz değil. Kabe'yi televizyondan biliyorum ve ailemin anlattıklarından.
Aa.
<laughs>
Anladım.
Aa, o da ne? Bir de Kabe maketiniz mi var?
Evet anne.
Çok güzelmiş.
Çok güzel.
Kabe 5 vakit namazda Müslümanların yöneldiği kıbledir. Kabe insanların ilk ibadethanesiydi ve Allah'ın emriyle Kabe'nin temelini Hazreti İsmail'le beraber yükselten de Hazreti İbrahim'dir.
Oo, anladık.
Aa.
Ve bu yuvarlak şekilli duvara da Hicri İsmail, İsmail taşı diyoruz. Buraya gelince, buraya da makamı İbrahim diyoruz.
Hı? Makam mı? Hazreti İbrahim Peygamber'in kabri mi?
<laughs> Hayır oğlum, burası Hazreti İbrahim'in Kabe'nin inşaatını kontrol etmek maksadıyla üstüne çıktığı yerden hafif yüksek bir taş.
Aa.
Allah Bakara suresi 125. ayette şöyle buyurmuştur.
Hı?
Siz de makamı İbrahim'den kendinize bir namaz yeri edinin.
Aa, anlıyorum.
O halde Kabe'de ne yapmamız gerekiyor ki?
Kabe namazda kıble olmasının yanında bizler Kabe'nin etrafında 7 defa dönerek tavaf ederiz. Bunun sevabı da çok büyüktür çocuklar.
Aa,
Anladım.
Bu kutsal ibadet hac ve umre sırasında yapılmalıdır.
anladım.
Unutmayın ki tavaf saat yönünün tersine doğru yapılır. <laughs>
Aa, bu da cennetten gelen taş değil mi teyze? Adı...
Hacerül Esved.
Ha, evet evet.
Doğru Nussa. Hacerül Esved, Hazreti İbrahim tarafından Kabe'nin köşesine konulmuştur.
Aa.
Bir hadisinde Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bu taş cennetten gelmiştir. İlk zamanlar bembeyazdı. Daha sonra insanların günahları yüzünden rengi siyah oldu.
Maşallah. Öyle bir anlattın ki ben de oraya gitmek istiyorum.
Cenab-ı Allah benim de sizlerin de hac ve umreye gitmesini nasip etsin inşallah. <laughs> Amin.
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 Allah amin.
Ra, ra. Hayır. Zemzem suyunu bitirdi.
Rarra unutmuş olmalı. Zemzem suyu içmeden önce dua edilir. Değil mi?
Unuttum anneciğim.
Uf.
Anne, peki edilecek dua ne?
Allahümme inni eselüke ilmen nafiyan ve rızgan vasiyan ve şifaen min külli dain ve sekamin birahmetike ya erhamer rahimin. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım! Senden menfaat veren yararlı ilim, geniş rızık ve her dert ve hastalıktan şifa niyaz ederim.
Annem bir keresinde bu duanın çok etkili olduğunu söylemişti.
Aa, tamam o zaman. Bu duayı okuyacağım ben de.
Ama zemzem suyunu bitirdin.
<laughs> Çok üzgünüm abi. Senin için şişeyi tekrar dolduracağım ben de. <laughs>
Ama yine de zemzem suyu olmaz.
Aa.
Aa, sakin olun arkadaşlar. Sizin için bir şişe daha zemzem suyu getireceğim.
Ha?
Evet.
Gerçekten mi?
Elbette getiririm.
Evet. Elhamdülillah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek Kabe'nin etrafında dönmeyi Rabbim hepimize nasip etsin inşallah.
Arkadaşlar, videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.